senin gözünde. Ne yoksulluğumdan dolayı yok sayılayım. Ne de takılayım insanlığın engeline. Bizi eşitleyen insanlığın onuru değil de nedir? Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi... ...kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O nurla, o nurla.